Avusturya'ya doğru gidelim. Avusturya biliyorsunuz İslamiyet konusunda bazı kararlar almış. İşte camilerin kapatılması, yani koronavirüs öncesinden alınan bazı kararlar vardı. Ee, ırkçılığın ve ayrımcılığın yükselmiş olduğu şey, ülkelerden bir tanesiydi. Ama O R F Devlet Televizyonu ilginç bir e, e, gelişmeyi hayata geçirdi. Neydi efendim? Bu Viyana'da Aziziye Camii'nde Avusturya'da yaşayan Müslümanlara seslenildi. Yaklaşık on beş dakika süren programda Almanca vaaz verilirken özellikle ülkede yaşayan Müslümanlara birlik beraberlik çağrısı yapıldı.
Herr Demir, Sie haben immer wieder mit Radikalisierung zu tun.
Avusturya Devlet Televizyonu'nda Kur'an-ı Kerim vaazları.
Warum sind darunter, wie in diesem Beitrag von der Lage, so viele junge Männer, die zehn Jahre der zweiten Generation sind, die im Westen geboren wurden?
Din eğitimcisi Ramazan Demir, Viyana'daki Aziziye Camii'nden Avusturya'da yaşayan Müslümanlara seslendi. Demir, yaklaşık on beş dakika süren programda Almanca vaaz verirken özellikle ülkede yaşayan Müslümanlara birlik ve beraberlik çağrısı yaptı.
Zunächst einmal muss man feststellen, dass die Problematik der Radikalisierung vor allem in den Gefängnissen ein Randphänomen zurzeit ist.
Demir, dünyada ve ülkede yaşayan insanların refaha kavuşması ve bu zor günleri aşması için dua etti.
Aber wir haben circa dreißig bis vierzig Personen in den Gefängnissen, die bezüglich ihres Sympathie, da haben vielleicht sogar noch mehr.
Demir vatandaşlara hitabında, sevgili kardeşlerim, koronavirüs nedeniyle zor bir süreçten geçiyoruz.
Und äh, es ist sehr, sehr wichtig, hier Informationsarbeit und Aufklärungsarbeit zu leisten, denn diese Personen können aufgrund vielerlei äh, radikalisiert werden, aufgrund Traumatisierung, was wir auch in Orlando gesehen haben, aufgrund Falschinformation, Fehlinformation, Missbrauch der Terminologie, Missbrauch des Korans.
Dinimiz İslam bizlere bu gibi zor durumlarda hem kendimizi hem de birlikte yaşadığımız insanları korumamızı emrediyor. Bu süreçte koronavirüsün yayılmasını önlemek büyük önem arz ediyor. Özellikle hasta ve yaşlı insanlarımızı bu virüse karşı korumalıyız.
Und genau da müssen wir andocken.
Yaşamış olduğumuz şu anki süreç hiçbirimizin tanımadığı ve bilmediği bir durum.
Wir islamischen Seelsorger sind hier äh, von großer Bedeutung.
Ramazan Demir sözlerine devam ederken Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyarak Almanca tefsir yaptı.
Wir haben derzeit in den siebenundzwanzig Muslimianstalten in ganz Österreich keinen einzigen hauptverantwortlichen Seelsorger. Und das macht mich sehr, sehr traurig, denn wir können hier äh, Entradikalisierungsarbeit leisten.
Efendim koronaya karşı dinlerin haykırışı ve dualar, işte ezanlar, herkes kendi dinine göre e, dua ediyor ama Müslümanlar çoğunlukla İtalya'da namaz kılan insanların arkasına, cemaatin arkasına İtalyanların bilmediği halde e, secdeye varmaları, işte ezan seslerinin değişik yerlerden yankılanması e, insanları bir araya getirdi. Dayanışma yavaş yavaş e, sürüyor. İnşallah bu dayanışma bundan sonra da böyle devam eder. Fransa